Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Koç burcunun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Koç burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Ne yapmamız gerektiğini söyleyecek. Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapmamız gerekenler, yapmamamız gerekenler, almamız gereken önlemler. Hepsine bakacağız. 8 kartla bakıyorum. İlk 4 kartı seçip yorumladıktan sonra diğer 4 kartı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk 4 kartımızı seçelim. Birinci kartımız. Aynı yerden geldi. İkinci kartımız. Üçüncü kartımız. Gelmek istemeyen dördüncü kartımız. Evet Koç burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızı seçelim ki ilk kartımız kader çarkı. Bu hafta kaderimizin döngüsü olacak. Kaderimizi kendi ellerimizle yönlendireceğimiz dönem olacak arkadaşlar. Bunun için de 4 melek bizim için dua ediyor. Hiç merak etmeyin, istekleriniz gerçekleşecek ama kendinizce atacağınız doğru adımlar sayesinde. Kader çarkı hazırlık, gelişim ve ürün alma döngü kartıdır arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Ufak bir dönemimiz var. Bu döneminde sorunlu geçmesinin en büyük nedeni bilerek ve isteyerek sorumluluklarımızı seçmemiz arkadaşlar. Şu an hayatınız sıkıcı olabilir, sizi üzen şeyler olabilir, yıpratabilir yaşamınız sizi. Ama hiç merak etmeyin, bunlar gelip geçici şeyler. Nasıl desem, hepsinin üstesinden kolaylıkla geleceksiniz. Sadece birazcık sabretmeniz gerekiyor ki unutmayın, yüklenmiş olduğunuz sorumlulukları isteyerek ve bilerek kabul ettiniz. Bu yüzden özellikle ilişkinize bakış açınızı değerlendirmeniz gerekiyor. Şu an yüklenmiş olduğunuz sorumluluklar size zor gelebilir, yıpratabilir, altında ezildiğinizi hissedebilirsiniz ama başarıya ulaşmak için de bu ayağınıza pranga gibi duran sorunlar sizin en büyük merdiveniniz olacak. Bu yüzden çok az daha sabretmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şans kapılarınız artık açılacak. Bu yüzden etrafınıza çok iyi bakmanız gerekiyor. Fırsatları bulup yakalayıp ve değerlendirmek için elinize bir sürü fırsat geçecek. Lütfen bu fırsatları da sonuna kadar değerlendirin. Hayatta hangi yöne gitmek istiyorsanız pusulanızı o yöne çevirin ve gidin. Korkmayın, geride dönmeyin arkadaşlar.
Enerjiniz çok yüksek bir dönemde olacak ki kaderinizin kırıldığını zaten hissedeceksiniz. Diyeceksiniz ki ya ben bu sorumlulukların altında yeterince ezildim, artık bir çıkış yolu bulmam lazım ve bu çıkış yolunu da emin olun bulacaksınız. Hem iş hayatınızda hem aşk hayatınızda hem de maddi anlamda kaderiniz artık olumsuzluktan olumluya dönüyor. Yeter ki biraz daha sabredin ve biraz daha gayret gösterin arkadaşlar. Ama tabii olumsuzluklar peşimizi bırakmayacak. Şeytan kartının bize gösterdiği de bu. Şeytan kartı olumsuz bir karttır. Siyah bir karttır. Her ne kadar dört melek yanımızda olsa da şeytan da peşimizi bırakmıyor arkadaşlar. Bu yüzden çok iyi adımlarınızı atmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi şeytan kartının önünde iki tane arkadaşımız var. Bunlar zincirlerle bağlanmış ama bu zincirler böyle körü körüne bağlanmış zincirler değil. İsterseniz bu zincirlerden kurtulabilirsiniz. Yani ilk kartımızda dedik ya, bu yaşadığınız olayları bilerek ve isteyerek seçtiğinizi, bu altında yıpranıyorsunuz, eziliyorsunuz diye bu zincirleri bunlar olarak düşünebilirsiniz ve bu zincirlerden kurtulmak zorundasınız. Bu zincirlerden nasıl mı kurtulacaksınız? Şöyle, kendi iç dünyanıza ineceksiniz arkadaşlar. Kendinizle ayna karşısında bir sohbet yapın. Kendi gözlerinizin içine bakarak zaten doğru ve çıkış yolunu bulacaksınız. Hiç merak etmeyin. Maalesef aşk hayatınızda iyi gitmeyen bir dönem olacak Koç burcu arkadaşlarım. Bunun nedeni de ya partnerinizi aldatıyorsunuz, ya partneriniz sizi aldatıyor, ya da partnerinize biri göz koymuş arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Eğer kısır döngüye girmiş bir ilişkiniz varsa bitirin. Emin olun kaderiniz bu yönde size doğru yolu çizecektir. Daha iyi kısmetleriniz var çünkü, bunu da sakın unutmayın. Parayla ilgili illegal işler yapıyorsanız bilin ki en kısa zamanda cezasını göreceksiniz. Bu yüzden bir an önce bu işlerden kurtulun. İş hayatınızda da arkadaşlar yeni bir iş teklifi geliyorsa kesinlikle değerlendirin. Şimdiki işimde zorlanıyorum, yıpranıyorum. Buna rağmen her şeye alıştım, gidiyor. Yeni işimde de zorlanacağım, edeceğim. Aynı şeyler sil başa dönecek diye düşünmüyorsunuz. Yeni işinize ne olursa olsun balıklama atlıyorsunuz. Bu zincirlerinizden kurtuluyorsunuz. Ama asıl problem içimizde arkadaşlar. Kendimizi bir denizin ortasında taşa bağlayıp beklemiş durumdayız. Bu durumdan kendinizi kurtarmanız lazım. Aksi takdirde gene üzülen siz olacaksınız.
X partner geri dönecek mi'nin sorusu evet dönecek. Ama kabul etmeli misiniz? Hayır, etmeli misiniz? Etmemelisiniz. Çünkü kısır döngüye girmiş bir ilişki. Kabul etseniz de yakın zamanda ayrılacaksınız. Koç burcu arkadaşlarım, bunu söyleyeyim. Genel anlamına gelirsek de elinizin maddi manevi bol olacağı bir dönem olmalı. Yakın çevrenizden sizden borç para isteyen olursa verin. Hiç merak etmeyin, geri ödeyecektir. Ya da daha önce kavga ettiğiniz birileri varsa ve sizden özür diliyorsa affedin arkadaşlar. Büyüklük sizde kalsın. İyiliğinizi yapın, denize atın. Hiç merak etmeyin, karşılığını fazlasıyla alacaksınız. Aynı zamanda arkadaşlar partnerler için konuşuyorum veya da evli çiftler için konuşuyorum. Maddi yatırım yapmanız gereken bir dönem. Bunun için yolunuz çok açık. 3 kere düşünüp şeytan kartı çıktığı için söylüyorum. Bir kere yatırım yapabilirsiniz. Evlenmek üzere olan çiftler için de yatırım yapma veya da alışveriş zamanı, kendinizi maddi açıdan ileride zor duruma sokmamak için şimdiden gerekli eşyalarınızı alın arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Aranızda şeytanlar, aslan görünümlü çakallar var. Bu iş hayatınızda da aşk hayatınızda da arkadaşlar. Kupa ikilisi bize şunu söylüyor. Karşınızdaki kişiyle manyetik bir çekiminiz var ve bu arkadaşlığı korumak için yakın çevrenize çok dikkat etmeniz gerekiyor. Aynı zamanda ikili ilişkilerde özellikle iş hayatınızda size çok güzel bir fırsat verilecek ki bu fırsatları yakalayıp sonuna kadar değerlendirin. Ama yakın çevreniz, en yakınınız hatta biraz hasetinden çatlayacağı için ayağınızı kaydırmak ya da sizi yanlış yönlendirmek isteyecek. Bu yüzden arkadaşlar kendinize çok dikkat edin derim. Hem kendi şeytanınız hem çevrenizdeki şeytanlarla uğraşıyorsunuz. Bunu sakın unutmayın. Aynı zamanda partneriniz yoksa da çok kısa zamanda partneriniz olacak ama ilk başlarda çok ilerisini düşünmeyin. Sadece anı yaşayın çünkü daha yeni olduğu için ne olduğunu bilmiyoruz. Bunu da ilerleyen zamanlarda size söylerim. Evet Koç burcu arkadaşlarım, sizin için 4 tane daha kart seçeceğim. İnşallah güneş kartı da çıkar. Seçmeden önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu geldi hanım diye bana oradan ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorularınız varsa sorabilirsiniz ya da sizin için özel tarot açılımı yapabilirim ya da yıldız haritanıza bakabilirim ki inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için yıldız falı, işte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji, negatiflik, büyü var mı? Bunun gibi merak ettiğiniz ne kadar soru varsa hepsinin cevabını ister yıldız, ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Hemen geçelim diğer 4 kartımıza.
İmparatoriçe kartımız kader çarkının üstüne geldiği için şunu söyleyeyim. Maddi manevi anlamda kaderiniz yükselecek arkadaşlar. Bolluk bereketiniz artacak ama şans kapılarınızı ve fırsatlarınızı çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Bunu sakın unutmayın. Hayatınıza çok ama çok güçlü bir enerji doğacak ki İmparatoriçe kartı ürün alma, doğurganlık ve verimlilik kartıdır. Sizin de sonuna kadar şans kapılarınız, verimliliğiniz artacak maddi manevi arkadaşlar. Şeytan kartına rağmen. Dediğim gibi hayatınıza çok ama çok güçlü bir enerji doğacak. Bu yüzden etrafınızda ve süregelen yaşantınızda çok ama çok hareketlenme olacak. Buna ayak uydurmak zorundasınız. Aynı zamanda arkadaşlar aşk ve zaferi de aşk hayatınızda da zaferi yaşayacaksınız ve yeni bir iş ve pozisyon, yeni bir pozisyonun da habercisidir. Bu işiniz yoksa yeni bir iş olacağını ya da işinizde yükselme ki size çok güzel fırsat verilecek arkadaşlar. Bunu sonuna kadar değerlendirin ve bütün enerjinizi hayattan zevk alacağınız olaylara yönlendirme zamanı geldi. Yani o bile bile seçtiğimiz ve altında yıprandığımız sorumluluklar artık bitiyor. Yerine o dedik yani kartımız iki nokta atışı söyledi bize. Dedik o sorumluluklar, o altında yıprandığımız her şey bizim için büyük bir merdiven olacak dedik ya ve İmparatoriçe kartı da bunu doğruluyor arkadaşlar. Şu an zorlandığınız ne kadar şey varsa hepsi sizin için büyük bir basamak olacak başarıya, zafere ulaşmak için. Özellikle iş hayatınızda istediğiniz her şey olacak. Verim, bolluk, bol kazanç, maddi kazanç, evlilik, doğurganlık, aklınıza gelebilecek her duyguda maddi anlamda, manevi anlamda zirveyi yaşayacaksınız arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Hatta koç annelerine sesleniyorum buradan. Yakın zamanda kucağınızda bir bebek ya da bir bebek haberi de alabilirsiniz. Bakalım şeytan kartının üstüne ne gelecek? Sizce ne? Tılsım ası. Tılsım ası bize şunu söylüyor. Öncelikle şunu söyleyeyim. Emeğinizle sabrınızı birleştirdiğinizde ortaya çok büyük bir güç çıkacak arkadaşlar. Bu yüzden iş, mal ve mülk sahibi olacaksınız. Bunlarla da gerçek sonuçlarla çözümleneceğini söylüyor bize bu olayların. Hayatınızda çok büyük hareketlenme olacak. Ama bu hareketlenmeden, bu varlıklardan önce hayatınızda bir fırtına kopacak. Şeytan kartı bu fırtınanın Anlamına geliyor. Ama bu fırtınadan sonra ki bu şeytan kartı da bizim için artık gelip geçici diyebilirim. Çünkü kısa ama etkili bir fırtına gibi düşünebilirsiniz. O fırtınadan sonraki sessizlikte sadece sizin geminiz ayakta duracak. Hiç merak etmeyin. Aynı zamanda tılsıması bize şunu söylüyor. Karşınıza çıkan bütün faydalardan, bütün fırsatlardan yararlanmanız, bütün olanaklardan faydalanmanız gerekiyor. Bunun için gereken her şeyi yapın arkadaşlar ki bize bir avuç içinde bolca büyük bir tılsım verilmiş. Bir kapımız var. Bu kapı sonsuzluğa, büyük zirvelere açılıyor. O kapıdan geçmek için biraz zorlanabiliriz ama unutmayın ki zirveyi yaşayacaksınız. Hiç merak etmeyin. Bu kapıyı şuradaki zincirler gibi düşünebilirsiniz. Bu zincirlerinizi kırdıktan sonra hiç merak etmeyin. Zaferi yaşayacaksınız. Hayatınızda çok güzel hareketlenmeler olacak. Özellikle maddi anlamda bütün sıkıntılarınız bitecek diyebilirim arkadaşlar size. Biraz aşk hayatınızda çekeceksiniz ama bakalım. Kılıç ikilisi. Gördüğünüz gibi bir tabureye oturan bir arkadaşımız var. Arkadaki deniz ne çok canlı ne de çok durgun. Gözlerimiz bağlı ve kılıçları çapraz bir şekilde tutmuşuz arkadaşlar. Bir karar vereceksiniz. Bu kararlardan biri sizin için olumlu, diğeri de olumsuz. Ama karar vermemek en kötüsü, bunu sakın unutmayın arkadaşlar. Bu yüzden iyi de olsa kötü de olsa bir karar vermek zorundasınız. Bu kararı nasıl vereceğim diyorsanız cevabı gözlerinizdeki banda bağlı. Şunu yapacaksınız. Sadece ve sadece iç sesinizi dinleyeceksiniz. Ne eşinizi, ne dostunuzu, ne ailenizi, ne arkadaşınızı. Doğru kararı verebilmek için sadece ve sadece iç sesinize kulak vermeniz yeterli. Bunun için de ayna karşısında gözlerinize bakarak yapacağınız bir sohbet sizi aydınlığa çıkaracaktır arkadaşlar. Değnek üçlüsü. Öncelikle şunu söyleyeyim. Hiç merak etmeyin. Ufkunuz, geleceğiniz inanılmaz açık. Özellikle iş hayatında size verilen fırsatları çok iyi değerlendirmelisiniz. Çünkü burada bir tüccar arkadaşımız var. Gönderdiği gemileri çıkmış zirvede izliyor arkadaşlar. Siz de bu şekilde olacaksınız. Size bir fırsat verilecek. Bunu başarıyla gerçekleştirdikten sonra ödülünüzü izlemeye çalışacaksınız. Hiç merak etmeyin. Emeklerinizin karşılığını fazlasıyla alacaksınız arkadaşlar. Ama ne çok gelecekte yaşayın ne de çok geçmişte, sadece ve sadece anı yaşayın ki hem sorunlarla daha rahat başa çıkabilirsiniz hem de gücünüzün tadını yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Ne olursa olsun hareketli bir dönem olacak sizin için. Bu yüzden Düşünmeyi bırakıp harekete geçmeniz gereken de bir dönem arkadaşlar. Özellikle aşk hayatınızda detaylara fazla takılmadan harekete geçin. Acaba beni aldatıyor mu sorusunun cevabını oturup düşünmek yerine konuşabilirsiniz. Acaba maddi sorunlarımız ne olacak cevabını düşünmek yerine harekete geçin. Yani sizin için harekete geçmek her zaman daha iyi olacaktır ki hareket berekettir de Koç burcu arkadaşlarım. Evet, kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğeni butonuna basarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Aynı zamanda Instagram hesabından takip edebilirsiniz. Sormak istediğiniz ne kadar soru varsa ya da aradığınız ne kadar cevap varsa hepsini ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın, sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.